Hatice! Kız Hatice kapıya baksana! Duymayacağım. Hatice kapıyı kireyle kapıya baksana! Oo, bu Fatih'i de evden durmanın zamanı geldi. Kulaklar çok ağır işiti.
Fadime Celil.
O Temel abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Fadime Celil. Ya senin kocan Dursun var ya.
Oo, kaybananın adamı Cenab-ı haber vermeden İstanbul'a mı gitti?
Ya yok Fadime, İstanbul'a gitmedi. Ya senin kocan Dursun var ya.
Olmaz olsun onun gibi adam. Bahçeye fasulye mi dikeyim?
Ya yok Fadime Celil, fasulye masulye dikmeyin ya. Senin kocan Dursun var ya.
He. Temel abi öyle bir şey deme aynen. O adam odun taşır mı hiç?
Ya Fadime Celil odun taşımayın ya, niye anlamıyorsun? Ya Fadime Celil, kocan Dursun var ya.
He. He var. Ha, camiye gitti.
Ya yok camiye gitmedi ya.
Tabii o inanmam. Onun alnını kırk pehlivan secdeye vurdurabilir mi?
Ya Fadime Celil niye anlamıyorsun? Senin kocan Dursun var ya.
Temel abi bunu bana çabuk de. Ha bu adam hangi cehennemin dibine gitti?
Ha Fadime Celil. İşte senin dediğin o tarafa doğru gitti. Ama cennete mi gitti, cehenneme mi gitti, orasını ben bilemiyorum.
Aa, benim kocam gitti bir tarafa. Bu sene fasulyeler içim dikecek ola.
Selamünaleyküm Şeref.
Aleykümselam Sulhattin.
Ula bu gördüklerime inanamıyorum.
Neye inanamıyorsun oğlum?
Ula benim bildiğim erkek önde gider, karı arkada.
Ee?
Ula esine, sen tam tersini yapıyorsun. Karı önde gidir, sen arkada.
E ne olmuş oğlum?
Ulan nasıl ne olmuş? Bu bir devrim, bu bir çağdaşlaşma. Ulan bu gördüğüm inanılmaz bir şey ya. kırk yıl düşünsem vallahi aklıma gelmezdi. Ula bu değişikliğin sebebi ne? Söyle de biz de yapak.
Ne değişikliği oğlum? Bizim tarlaya askeriyeden komutanlar geldi. Meğerse bizim tarla mayın tarlasıymış. Biz de tarlayı suvarmaya gideriz. Hepsi bu oğlum. Yürü lan karı.
Ya çocuklar, bugün derse gelirken biraz geç kaldım. Hani yetişeyim diye o aceleyle az daha arabanın altında kalıyordum ya. Yani demek ki neymiş? Bu trafik kurallarına muhakkak uymamız lazım. Eminim ki sizin hepiniz bu kuralları biliyorsunuz ve aynen uyguluyorsunuz. Mesela bu caddede karşıdan karşıya geçerken ne yapmamız lazım? Cemal, sen söyle bakayım.
İlk önce soluma bakarım, daha sonra da sağıma bakarım.
Sonra ne edersin?
Karşıki evin balkonuna bakarım.
Ula karşı cevin balkona niye bakıyorsun?
Orada kız arkadaşım oturuyor, onun için.
Şimdi çocuklar, yani Allah korusun ben orada ölmüş olsaydım ya ne olur diye çok kötü bir durum. Sen söyle bakayım, o arabanın altına kalmış olsaydım ne olurdu?
Dersler boş geçerdi öğretmenim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.